Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her şiir yüklediğimde size gelsin. Kul hakkı çok zordur. Oy veremezsin. 8. ayın 8'i 2021'de yazmışım. Helallik alsan da ay çözülmüyor. Fitneci elinde ah çekiliyor. Felek sen zindansın, kul çırpınıyor. Kul hakkı çok zordur, oy veremezsin. Çabam doğruluktur, hakka varayım. Hak divanına varmak arzu dileğim. Sevdasına yanmak, aşkını tatmak. Kul hakkı çok zordur, oy veremezsin. Haksıza karşı dur, mazlumu savun.